Tarihi bir yayın yapacağız diyebiliriz aslında. Siz de başta söylemiştiniz. İşte dünyaca ünlü o heykelin hemen yanı başındayız. Kybele heykeli dün akşam saatlerinde Afyonkarahisar'a getirildi ve Afyonkarahisar Arkeoloji Müzesi'nde Vali Gökmen Çiçek'le birlikte milletvekilleri ve protokol üyelerinin katılımıyla kamuoyuna duyuruldu, tanıtıldı, Afyonkarahisar'a geldi. 1964 yılında Afyonkarahisar'ın Çavdarlı köyünde bir yol kazısı sırasında bulunmuştu Kybele heykeli. Ama ne yazık ki onun kaderi de Türkiye'deki birçok tarihi eser gibi yasa dışı yollarla yurt dışına götürülmek oldu. Önce İsrail'e götürüldü. Ardından da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir müzayedede tam da satışa sunulmak istenirken orada fark edildi. Ardından da diplomatik girişimler başlatıldı ve işte yıllar sonra da önce İstanbul'a getirilmişti, hatırlayacaksınız. 13 Aralık 2020 tarihinde, geçtiğimiz yıl, bir yıl aşkın bir süre önce İstanbul'a getirildi. Diplomatik girişimler sonucu Kültür ve Turizm Bakanlığı devreye girmişti. Türkiye'nin New York Büyükelçiliği devreye girmişti ve 13 Aralık 2020 tarihinde de Türkiye'ye getirildi. İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne konulmuştu ve bir yıldır da orada sergileniyordu. Aslında Afyonkarahisar'daki Türkiye'nin ikinci büyük müzesinde sergilenecekti ama Afyonkarahisarlılar bu heykelin bir an önce Afyonkarahisar'a gelmesini istedi. Hal böyle olunca da yine yapılan girişimler sonucu dün akşam saatlerinde buraya Afyonkarahisar'daki Arkeoloji Müzesi'ne getirildi. 58 santimetre boyunda bir heykelden bahsediyoruz ancak tam 1700 yıllık, onu söyleyelim. Milattan sonra 3. Yüzyıla tarihlenen bir heykelden bahsediyoruz ve işte o dönemlerde de bolluğun simgesi olarak bilinen bu Kybele heykeli. Evet, toparlayalım. Dün akşam saatlerinde Afyonkarahisar'a getirildi Kybele heykeli. Birazdan da özel bölmeye alınacak yayınımızın ardından ve 2022 yılının Haziran ayında da Afyonkarahisar'da yapımı devam eden Türkiye'nin en büyük ikinci müze kompleksine nakledilecek ve orada sergilenecek Kybele heykeli diyelim. Söz tekrar size bırakalım.